Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Lego'dan abimle, babamla bir de e, benle Lego'dan bir şeyler yaptık arkadaşlar. Lütfen bu tarzda videolar istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi. Eğer üç like gelirse bu tarzda videolar devam edecek. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi bir tane kalem yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ucunu siyah işte böyle yazıyor musun gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güzel olduysa yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu geçelim mi? Bir de böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu yoktu arkadaşlar, normalde bu düşüp duruyordu. Abim tamamla aklına geldi ve böyle bir şey yaptı. İş düşmüyor arkadaşlar. Bu da kollarda böyle bir şey taktım. Bunu sağlaması için, böyle dönmesi için, çıkmasın diye böyle bir şey taktım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Engelli yoluna çıkmamasını. Bu da kaşı, bunlar gözler, bu da gülücük arkadaşlar, göstereyim şöyle. Bunu da babam yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani bence güzel oldu arkadaşlar. Hemen şöyle içeriği göstereyim. Bu da onlar da oturuyor, şunlar kapı. Ee, bunlar da oturmuş böyle kılıçlarla falan şey yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle altını falan göstereyim. Bu da kapı var, böyle açılıyor. Bu da per pervane var. Hı. Umarım beğenmişsinizdir yani. Güzel, elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Aç, aç. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Çevir. Çevir. Bay bay.
Merhaba diyeyim.
Bay bay.
Bay bay mı?
Bu da beni yiyor. Ben yerim seni.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen umarım beğenmişsinizdir. Lütfen aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumları bol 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 yazın arkadaşlar. Kalp atıyorum. O zaman görüşürüz. Bay bay.